Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün Roblox'ta ne yapıyoruz İpekçim?
Bana
Kurabiyeleri neydi kurabiyeleri?
Çarp.
Çal.
Anne büyük anne.
Büyük annem uyuyor. İpek nerede sen?
Biz dört kişiliğe girdik.
Buradaymış. Evet, dört kişi oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz?
Saklanacağız galiba.
Saklanacağız mı? Aa, burada biri saklanmış. Selamünaleyküm.
Niye saklanıyoruz?
Neden saklanıyoruz ki? İpek. Allah Allah. Büyük anne mi gelecek?
Büyük anne uyuyor.
Uyuyor şu an. Niye saklanıyoruz arkadaşlar ya? O ne? Ay, uyandı büyük anne. Kapıyı açık bıraktım. Kapı, kapı. Kapıyı kapattım. Büyük anne uyandı. Uyurken ee, şey yapmamız lazım. Büyük anne geliyor. Geliyor, geliyor. Şu kırmızı büyük anne arkadaşlar, görüyor musunuz? Dolaşıyor şu an. Bir kızla birlikte dolabın içindeyim ben. İpek sen neredeydin?
Bak ben seni görüyorum, ben de bu dolabın içinde.
Ha, İpek de odadaki başka.
Bak şuradaki.
Uyu. Büyük anne uyu artık ya. Büyük anne.
Aa, bu uyurken, uyurken e, şey, ay dolabı açtı.
Ne oldu? Ay, ben yanlışlıkla açtım. Ne oldu?
Hayır, bu uyurken anladım. Direkt kurabiyeleri çalacaksın, saklanacaksın.
Uyuyormuş. Evet. Evet, büyük anne. Önce nerede büyük anne?
Dur çıkamadım.
Biz aşağı. Aa, büyük anne odası burada. Büyük anne odası burada.
Git çağır, aç anne.
Uyuyor lan. Kurabiyeleri yiyin diyor. Yiyelim.
Anne on beş saniye sonra açayım diyor.
Oh, yedim ben, yedim.
Ben de yiyeyim.
Yedim.
Anne on saniye.
Aa, buraya saklandım. <laughs> Arkadaşlar büyük annenin dolabına saklandım. İpek. Dolaptayım ben İpek. İpek, büyük annenin odasındaki dolaptayım.
Hemen girdim. Bir şey söyleyeyim mi? Benim dolabımda da bisküvit vardı.
Bu arada büyük annenin yanında bir kurabiye yedim arkadaşlar.
Ben de yedim.
Sen de mi yedin?
Ve benim burada da kurabiye var.
Arkadaşlar büyük annenin odasındayım ben. Beni kurtarın buradan. Şu an uyuyor mu? He, uyanmış, tamam. Bakın ben buradayım. Bu dolabın içindeyim arkadaşlar. Büyük anne birazdan gelip burada yatacak değil mi İpek?
Bak ben bir tane daha ne oldu?
Aa! Bulamadı. Nasıl ya?
Sana kapıyı sıkıştırdı.
Aa, arkadaşlar dolaba baktı ama beni bulamadı büyük anne. Bakın gidiyor, aşağı indi. Ne oluyor? Ben daha fazla yemek... Uyuyor, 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 uyuyor. Aç, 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 aç.
Aç aç aç.
Aç.
Benim dolapta da var. Ben dolaptakini yiyorum.
Arkadaşlar dolapta kaldım. İyi mi? Heh. Geldim. Nerede var başka kurabiye? Şurada var bir tane. Oh. Bunu da yedim İpek. Büyük annenin yanındakini yedim. Ay, uyanıyor mu o?
Hayır, on saniye sonra geliyor.
Gelme. Burada nereye saklanacağım ben? Yiyeyim diyor.
Anne ben de oraya girdim değil misin?
Allah. <laughs>
Ben de öbürünü yiyeyim.
E, buraya saklandım.
Saklan, eğil eğil eğil.
Eğilemedim ki, üste çıktım. Küvetin üstüne çıktım.
Orada geliyor anne, deli.
Selamünaleyküm büyük anne. Nasıl eğildin lan? Ben üste çıktım. <laughs> Arkadaşlar en üstteyim ama büyük anne gelecek, kesin beni bulacak. on tane kurabiye yedim arkadaşlar ben şu an. Büyük anne gelmez inşallah İpek, sakın oynama. Geliyor aşağıda ve odaya gitti şu an. Dur odada şimdi, şimdi geliyor. Gelmedi, geliyor. Gel, aşağı indi. Aşağı indi arkadaşlar. Büyük anne hadi yat. Büyük anne yat artık ya. Yatman lazım. Ben burada köşede kaldım. Ay gelmedi arkadaşlar.
Gitti.
Gitti mi? Hayır hayır, uy, uyuyor uyuyor.
Şu an gitti. Şimdi gitti.
Ay.
Şimdi gitti.
Ha.
Gitmedi. Belim acıyor.
Uy.
Uyan, belim acıyor diye uyuyacak.
Ha, beli açıyor, tamam.
Gitti.
Burada var mı şey kurabiye falan?
Yok.
Emin misin?
Çekmecelere bak. Ben buldum, yiyorum. Çekmecede buldum. Ben çekmecelere bak.
Arkadaşlar bakın burada bir kurabiyeler var. Hmm, çok güzelmiş. Geliyor mu? Geldi. Çevirelim. Kapattım ben. <laughs> Büyük anne uyuyor. İpek kapıyı kapatman lazım. Niye dibime geliyorsun? Ha. Geliyor. Yok daha uyuyormuş. İpek nasılsın? Uyandı büyük anne.
Eğil eğil, yine de ne olur ne olmaz.
Eğilme nasıl oluyor? Bu mu?
Evet.
Tamam. Arkadaşlar bakın büyük anne yakalanmamaya çalışıyoruz. Onun kurabiyelerini yiyoruz şu an.
Evet.
on üç tane yedik arkadaşlar.
altmış beş tane olması lazım.
Evet büyük anne beni bulamaz. Geliyor mu acaba?
İkimiz olmuşuz, öbürleri çıkmış.
Evet. Arkadaşlar büyük anne yok. Her an gelebilir. on dört saniyesi var. İpek bize doğru geliyor mu acaba?
Ya aşağıda. Şimdi üst kata.
Arkadaşlar çok fazla kurabiye yememiz lazım. Değil mi İpek?
Evet. Geliyor üst katta.
Büyük anne. iki, bir. Tamam çıkabiliyoruz.
Dur dur, belim ağrıyor diyecek. Dur bir şey diyecek anne, dur dur.
Uyuyor diyor. Uyuyor uyuyor İpek uyuyor.
Uyumuyor. Ha, şimdi uyudu.
Kızım uyuyor.
Şimdi uyudu.
Arkadaşlar burada kurabiye yok mu?
Yok.
Hayda Allah kapıda kaldım. İpekciğim kapıları ne? Aşağı ineceğim ben.
Ben de aşağı.
Oo, burada bir sürü kurabiye var. Oh bir sürü.
Ben de öbürünü yiyeyim.
Ben şuraya saklanacağım. Heh. <laughs> Halen uyuyor.
Ben de geleceğim.
A, beş, dört, üç geliyor. iki, bir. Kap- kapıyı kapat.
Dolap.
Heh. Arkadaşlar.
Anne dur, gözüküyorsun şu şeyden bak.
Ne yapayım İpek?
Biraz daha yana gitsene.
Gidilmiyor dur. Arkadaşlar büyük anne aşağı geliyor.
Dolapta da kurabiye varmış.
Arkadaşlar var mı?
Bak ben yiyorum şu an, yedim.
Aa, bende çıkmadı öyle bir şey. Arkadaşlar şu an mutfağın dolabındayız. Büyük anne her an geliyor ve geldi. İnşallah dolaba bakmaz. Kurabiye dolu burası arkadaşlar. Mutfakta kurabiye çok var.
Bakalım. on saniye sonra büyük anne on saniye sonra büyük anne gidiyor uyumaya. Ben buradaki bütün kurabiyelerin hepsini yiyeceğim arkadaşlar. dört, üç, iki, bir.
Üç, iki, bir.
Büyük anne hoşça kal.
Dur daha yürüyor.
Evet, büyük anne hoşça kal.
Ha, şimdi girdim. Şunu da yiyeyim.
Arkadaşlar yedim ben.
Şimdi öbür buraya gidelim.
Başka mı? Aa, burada da çok güzel yerler var.
Ben buraya gittim. Salondayım ben.
Şu ne? Selamünaleyküm. Oo, çok güzel. Şu kapıyı kapatalım. Yiyelim.
Ha, gidemedim.
Arkadaşlar burası ne güzel yer böyle. Böyle de kapatalım ya. on saniye sonra büyük anne gelecek. İpek sen de mi geldin buraya? İpek de geldi arkadaşlar ya. Niye buraya geliyorsun İpek ya? Allah uyandı arkadaşlar. Horoz öttü. Büyük anne uyandı. Arkadaşlar bakın dolabın içine saklandık ama inşallah buraya bakmaz.
Dolap değil bu kapı.
Kapı mı? Oda değil mi?
Evet, kapı kapı.
Oda. Aa, geliyor mu acaba? Ben göremiyorum İpek. Sen görebiliyor musun?
Evet.
Ay dolaba bakma canım. Kapıya bakma canım. Canım cancağızım. Allah yine gelecek. O aş aşağıda dolaşmayı çok seviyor bence. Aha kapıyı kim açıyor? Sen de orada gözüküyorsun ama büyük anne yukarı çıktı. Arkadaşlar bakın buradayız. Büyük anne bizi bulamazsın ki. Lay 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 lay. Büyük anne. Evet. Tamam çıkabiliriz.
Hayır anne. Sende niye doluyor?
Ay çık çıkamıyorum. Ha.
Şimdi.
Ee, nerede burada ya?
Anne dışarıya çıkalım dışarı.
Dışarı mı çıkalım?
Bak burası.
Aa ne güzel yer.
Kurabiyeler dolu. Buraya kapıyı da kapatalım.
Woohoo!
Buraya zaten hiç gelmiyor bu.
Gelir, niye gelmesin?
Kapatalım daha var.
Burada. Oo çok güzel. Ben buraya girdim. <laughs> Kapatayım.
Dur. Anne ben de geleceğim. Aç.
Kızım iki kişi sığmaz.
Aç. Aç.
<laughs> İki kişi sığıyor mu?
Küçük, küçüldük.
Ha tamam ben eğildim. Aa uyandı. Arkadaşlar büyük anne gene uyandı. İpek de hep benim yanıma geliyor ya arkadaşlar ya.
Elin gözüküyor. Elin gözüküyor. Elin gözüküyor.
E, ay, <laughs> elim aşağıda gözüküyor. Sen geldin o yüzden oldu İpek.
Ben ayağa kalksana. Kafan gözüküyor bu sefer.
Arkadaşlar inşallah büyük anne beni bulmaz. Bu ne peki İpek şu?
O paralı.
He.
O da görünmez seni bulamıyordu.
He. Büyük anne. Ama bir şey kurabiye de yememiz lazım İpek.
Kapıyı da kapat. Aa dur. Anne.
Ne oldu?
Kutu varmış. Aa burada kurabiye var.
Büyük anne.
Kurabiye yedim bir tane.
Neredeydin ya? Ben hiç kurabiye bulamıyorum ya arkadaşlar. Evin dışarısına çıkarttın bizi İpek.
Ben kure, kutuya girdim. Eğil burada camdan seni görmüyor.
Dur dur. Büyük anne. İpek bak neredeyim? Büyük anne beni bulamaz ki. Büyük anne beni bulamaz ki. Ama biz evin dışına çıkmamamız lazımdı. Çünkü neden? Yemek yiyecek. Kurabiye yiyecek.
Aa, burada bir tane İpek sen orada. <laughs> İpek'e bak arkadaşlar, kutunun içerisine saklanmış. Büyük anne buraya gelmiyor zaten. Büyük anne. Gelir belki İpek, sonra sen de yakalanırsın. Ben ka- Aha, büyük anne görmedi bizi.
Gel anne buraya gel.
Camdan gördü mü? Sen gözükme. Ne oldu?
Ay, heh, uyuyor.
Ha. Uyuyor. Arkadaşlar karanlık oldu. O ne biçim uyuma şekli ya? Aç. Heh.
Şu
Kurabiye yememiz lazım ama hiç kurabiye yemedik ki İpek. Kurabiye yok burada. Ne yapacağız?
şu üst, dolabın üstünde var.
Ha.
Dolap
Arkadaşlar büyük anne bence beni yakalayamaz. Gidiyorum. Kendimi feda edeceğim şimdi.
ben
Artık çünkü bu oyun başka oyunlar da oynayacağız çünkü arkadaşlar. Büyük anne çıkamıyorum lan. Büyük anne buraya gelmiyor zaten İpek.
rahat dolaşabiliriz.
Hiç bahçeye geldiğini görmedim ben. Bakayım bizi bizi burada görsün.
Gel. Anne gel şurada oturalım.
Nerede?
Uyudu.
Uyudu gene ya. Bir dakika, büyük anne bizi yakalayabiliyor mu bilmiyorum ama ben biraz kurabiye yiyeceğim. Büyük anne. Burada ne var?
Ha? Şu odayı kapat da burada.
Aa, burası da çok güzel.
Bak burada kurabiye. Aa, kurabiye buldum.
Yedim ben de.
Ben de yedim.
Buraya geleceğini düşünmüyorum ben İpek.
Gelmez ki buraya.
Bak bence gelmeyecek. Saklanmaya gerek yok.
Bir sürü kurabiye var.
Evet bak biz habire kurabiye yiyelim arkadaşlar. Bırakın. O gelsin. Buraya gelmez. Ben öyle düşünüyorum.
Evet.
Oo, kurabiye istiyorum. Kurabiye canavarı. Bu odada
Bütün bütün çek bütün çekmecelerde var.
kurabiye var mı İpek?
Evet.
E, aç aç diyor. Ne oluyor lan?
Öldük, geldi.
Hani? Aa!
Niye öyle oldu?
Arkadaşlar ama uyuyordu.
Ee, kalktı. Ee, buradaydı.
Evet.
Hızlı gitmedi ki.
Allah Allah. Ne oldu böyle? Arkadaşlar öldük arkadaşlar.
Hadi öldük.
Ya bir dakika, böyle mi kalıyor bu?
Hayır, lobiye dön.
Arkadaşlar öldük ya. Tüh be. Neyse. Böyle ölü kaldık İpek'le arkadaşlar. Büyük anneden kaçamadık. Yapacak bir şey yok. Kötü büyük anne. Evet arkadaşlar. Videomuz böyleydi ama çok güzeldi bence. Büyük anne de çok korkunç değildi.
Evet.
Neyse arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.